Mustafa Ceceli ile düet yaptığı Mühür şarkısıyla adını duyuran Irmak Arıcı, trafikte yol verme meselesi yüzünden bir sürücüyle tartışmış, aracından inip sürücünün yanına giden Arıcı senin gibi adamların yüzüne nasıl tükürüyorum bak diyerek yüzüne tükürmüştü. Tükürdükten sonra da hırsını alamayan şarkıcı, hoşça kal Allah'ın azizi, defol, adam ol diye bağırmaya devam etmişti. Neye uğradığını şaşıran sürücü ise korona salgını varken birine tükürmek suç diyerek Arıcı'nın görüntülerini kayda almıştı. Yeni skandal, sahnede dakikalarca şarkı söylemeden durdu. Trafikteki tepki çeken tavırlarının ardından Irmak Arıcı'nın adı yeni bir skandala daha karıştı. Dün gece Sakarya'nın Karasu ilçesindeki bir mekanda sahne alan şarkıcı, dakikalarca hareketsiz durdu. Kendisini kaybeden Arıcı'yı dinlemeye gelenler de bu hallerine veremedi. Gözünü aç gözünü şarkı söylemek yerine ayakta duran şarkıcının hayranlarından bazıları, gözünü aç gözünü, Allah belanı versin, rezalet, kız tepki bile vermiyor, pek iyi değil, bir şeyler içmiş galiba diyerek tepki gösterdi. Arıcı, daha sonra sahneden zorla indirildi. Kaynak bağlantısı, en son haber adblog test,